Kezalike işte böylece evrasnaha kavmen aharin. Biz onların arkasındaki o kavme bunların miraslarını bıraktık. Bu ayeti biz şu şekilde de anlayabiliriz. Kendimiz için, kendimiz açısından da anlayabiliriz. Biriktirdiğimiz mallar, biriktirdiğimiz mülkler, biriktirdiğimiz aldığımız evler, arabalar, arsalar, tarlalar, bunlar da bizim arkamızda olan insanlara mirasçı kalacaktır. Kime? Kendi çoluğumuza, çocuğumuza miras olaraktan kalacaktır. Kendi eşimize miras olaraktan kalacaktır. Yani bizim biriktirdiğimiz malların da bize bir faydası olmayacaktır. Bizim biriktirdiğimiz malların, mülklerin de dünyada, ancak dünyada belki bir geçimlik için bize bir faydası olacaktır ama ahiret için bize hiçbir faydası olmayacaktır. Ali radıyallahu anh bir gün hilafeti döneminde kendi ashabına, etrafında bulunan insanlara nasihat etmek için onları kabirlere götürdü böyle ara sıra ara sıra. Bir gün kavmini aldı, yani ashabındaki, etrafındaki insanları aldı. Sırf onlara bazı nasihatlerde bulunmak için, sırf onların bazı şeylerde gözünü açmak için, nasihat verici olsun diye bir kabrin başına götürdü Ali radıyallahu anh. Kabrin başına geldikten sonra Hazreti Ali dedi ki, şu an şu ölünün konuşmasını isteseydiniz size ne söylemesini isterdiniz veyahut da ne söylerdi diye Ali radıyallahu anh bir telkinde bulundu. Sonra dedi ki ben size onu anlatayım. Şu an dedi dile gelmiş olsaydı bize derdi ki ey kardeşlerim, bugünler için azık hazırlayın. Bugünler için çalışın. Buraya geldiğiniz zaman torbanız dolu olsun, azığınız dolu olsun diye bize telkinlerde, bize nasihatlerde bulundurdu dedi. Sonra dedi ki Ali radıyallahu anh, peki acaba bizi duysaydı veyahut da bizim ona bir şeyler söylememizi isteseydi acaba ne duymak isterdi? Sonra Ali radıyallahu anh sırf kavmine, etrafında bulunan insanlara nasihat etmek için dedi ki sen dedi vefat ettikten sonra, sanki ölüyle konuşuyor gibi, sen vefat ettikten sonra senin mallarını paylaştılar. Hani o miras bıraktığın, hani o biriktirdiğin, topladığın o mallar var ya, kendi çocukların arasında paylaştırıldı. Sen evlendikten sonra, sen öldükten sonra senin evlerine başka insanlar oturdu. Sen öldükten sonra hanımın bir başkasıyla evlendi. Hazreti Ali bize ne anlatıyor? Şunu anlatıyor. Dünyadayken biriktirdiğimiz mallar, dünyadayken biriktirdiğimiz mülkler hiçbiri bizim olmayacak. Bir başkasına miras olaraktan biz bunu bırakacağız. O biriktirdiğimiz mallar belki çocuklarımız arasında bir kavga sebebi olacak. Belki bir haset sebebi olacak. Belki biz vefat ettikten sonra o çok sevdiğimiz hanımımız bir başkasıyla evlenecek. Yani dünya hayatının boş bir şeyden ibaret olduğunu, dünyanın boş bir geçimlikten ibaret olduğunu Hazreti Ali radıyallahu anh bize burada anlatmış oldu.